Arkandan geliyorum atlamaya. Atlayacağım. Hem de deli gibi. Bu iyiydi be. Açık. Bekle. Gel. Çevir. Ya alçal. Bir daha. Sağ sağ. Bozuk. Oradan atlamayı unutma. Karşıya doğru hızlı gel, hızlı gel. Korkma, korkma, hızlı gel. Şimdi. Bulamadınız mı abi?
Vallahi mı ya?
Gökhan abinin bilgisi var. Seyirciler çıkıyor yukarı.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Sağ ol.
Toslaşalım ya.
Sağdaki yerini bulsun.
İyisin.
İyi vallahi ya. Şurada bir atlama yeri keşfettik. Oraya çıkıp uçup uçup duruyoruz.
Vallahi içim gidiyor şu Bonkar'ı değerlendiremediğim için benim yerime çiz bari.
Yalnız Güray, ben orada sana bir şey söyleyeyim mi? Daha hızlı gireceğim oraya bir tane.
Yavaş girersen dibine düşersin ya.
Aynen öyle oluyor zaten. Hızlı girince ileri düşüyorsun ve kaymaya devam et.
Aynen.
Hayır. Çok kar var. Şuraya kadar gömülüyorum ya durduğum zaman.
Yüzüyormuş gibi oluyor zaten.
Aynen öyle.
Bonkar'da o en keyiflisi o bence.
Oh.
İyi eğlenceler diliyorum.
Eyvallah.
Değerlendir. Kayaklar.
Ayağım vardı lan.
Benim sol ayak ne yaptı ya orada? Çıt dedi, yemin ediyorum böyle taş. Sanki bu ayağım orada kaldı.
Ha. Çıkalım mı?
Board'un arkasından çıkalım.
Board şuraya indi değil mi?
Arkasından.
Bence de. Az önce orada bir iz gördüm ben zaten.
Bana sigara içiyordum, bir şey oradan geçti.
Az önce ben bir tane kayak izinin arkasından gittiğini gördüm. Ya board'u görmedim. Yok ya, düşürmüşler board'u.
Benim sol bir kadar çıkıyor bana.
Vallahi mı? Düşersen bırakayım. Düşmezsin, düşmezsin. Şöyle az geriden tut.
Aman kodum yeri ya.
Ya iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz anlamadım.
Sonra yoruyoruz kendimizi, bence gitmeyelim bir daha ya. Ben çok yoruldum çünkü şu an.
Hayır. Neden yoruldun?
Ha? Abi bat çık bat çık çok kastırıyor, sol ayağı kastırıyor, sağ ayak rahat.
Yoksa çok zevkli, çok güzel.
Güray ben oradan atlamak istiyorum ya. Vallahi atlamak istiyorum. İyi atladım ama bak.
Güzel atladın. Biraz daha öne düşsen yürüyüp devam edecektin.
Değil mi? O da yavaş girdiğim için bak Cem de aynı şeyi söylüyor abi diyor.
Aynen.
Hızlı girmek lazım diyor. Bak bizim kaydığımız gibi kayanlar var daha iyi. Ha o kırmızı pantolonlu bak. Orada kayıyor görüyor musun?
Ha.
Yalnız başkan indiğimde bir metre kar kenara doğru yayıldı böyle açıldı ya.
Çok güzel oluyor değil mi? Of diyor da.
Pof yaptı. Kamerada çıkmıştır. Nasıl çıktı videoda acaba? Orada bir şey söyleyeyim bak sen oradan atlamıyorsun. Sen beni çekmek için o bak kayanın üst tarafı var ya.
Ha?
Üst tarafında duracaksın. Ben oradan atlayacağım geleceğim. Sonra o diğer taraftan atlayıp geçeceğiz. O da büyük, çok büyükmüş ya. İyi yer.
Kaya çok büyük lan.
Ben şu en büyük kayadan atladım değil mi az önce şu?
Ha, sol kaya o değil. Onun altında var.
O değil lan.
O.
Hayır ilk ondan atla.
Nasıl değil lan?
Güray yanlışım var.
Sen manyak mı lan? Orası çok yüksek lan. O değil.
Oradan atla.
O değil şu. Sana buradan öyle geliyor.
Ciddi misin?
Tabii ki. Baksana iz var hatta orada atladığın yere.
Ama onlar da hepsini atladım sen. Yarış yapıyoruz. Sen biliyorsun ya, istersen pistten de inebiliriz. Ya da istiyorsan diğer ara istasyona da kayabiliriz. He. Ama şeyden dolayı durduğumuz için durmadan kaysak hiçbir şey olmaz. Isınınca oluyor başkan ya. Ben o yani benim ayakkabıları ben çok sıkmışım bağcıklarını. Kan dolaşımım yok resmen ayağımda ya. Uyuşuyor, ayaklarım uyuşuyor.
Benimki gevşedi bile.
Benimkiler gevşemiyor işte. Şöyle ben çekeyim seni burada durduğum şöyle çek çek. Güzel ama yukarısı ya.
Güzel değil mi?
Bence hiç atlamadan da kayabiliriz istiyorsan.
Yok ya yeter valla. Valla kasıldı lan kol bacak.
Benim de kasıldı ya.
Videoyu merak ediyorum nasıl çıktı diye. İnince işte bir de yürüyüp gitsen on numara olacak.
Ben ilk atladığımda yürüdüm gittim ya.
Ha.
O güzel oldu ama. Ben de şaşırdım.
Ha, şu kaya değil mi? Bizimkisi o kaya, öteki kaya değil.
Ben çıkayım mı?
Çık. He? Sen bilirsin, sol sağ.
Nerede rampa tam olarak?
Bak. Şu kaya var ya. Şu karşıdaki kaya.
Aha. Tamam.
İlk kaya var, ikinci kaya var. Bir de o ikinci kayadan sonra bir tane daha var.
Küçük tümpe, tümsekçik var.
Yani o orada, orası da var. Orası.
Dere yatağının üstü o.
Aynen üstü. Orası çok güzel zaten.
Onun üstündeki tepecik çok güzel. Orası bir de şeydir ha, pofuduktur. Tam dere yatağı.
Oo ya ben ilk dedi ilk dedik ki bak o ilk atladım, bak orada görüyor musun?
Bastığında lök diye girersin.
Tek iz var.
Gördüm gördüm.
Atladım zaten pat diye battı board.
Bir gün uygun olduğunda beraber girelim.
Girelim girelim, sıkıntı yok.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Hadi sağ ol. Çıkar biraz, rahatlat kendini ya. Yalnız iyi çizdik orayı be. Aslında buradan özel profesyonel makine olacak. Biz orada kayarken çekecek. Çıkar ayağını şöyle biraz vur. Batuhan. Bak videoyu izlediği nereden belli oluyor.
Batuhan değil.
Neydi?
Tayfun.
He?
Tayfun'da çıktı Batuhan.
Ha Tayfun Tayfun. Ne bileyim işte ya. Oo.